Nadir Bir Yaşam. Yazar Özge Yıldız. Alka Yayınevi. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Bugün benim doğum günüm. Ben Özge. Ben bir anneyim. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde doğan bir anneyim. Biz özel demeyi tercih etsek de toplumun ve devletin engelli diye tabir ettiği, toplumun çoğunluğunun senenin diğer 364 gününde unutsa da 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'ne konu ettikleri çocuklardan birinin 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde doğan annesiyim. Ben de diğer tüm anneler gibi bir anneyim. Oğlum Alper de diğer tüm çocuklar gibi bir çocuk. Tüm çocuklar gibi koşup oynasın, şarkı söylesin, anne baba desin, mutlu olsun ve hep gülsün diye çabaladığımız bir çocuk. Sadece parka götürürken bile en az 10 kez döne döne kar zarar analizi yaptığımız, sadece okula gidebilsin diye sayısız eğitimler aldırdığımız, gidebileceği okulu bulmak için kapı kapı dolaşıp belki de gözyaşları içinde durumumuzu anlatmak zorunda kaldığımız, dualarımızı sadece ondan önce ölmemek için harcadığımız bir çocuk. Sadece engelli sözcüğüyle tarif edilemeyecek bir çocuk. Bir çocuk, bir hayal, bir hayat. Allah'ın hikmetine bakın ki ben de 3 Aralık Engelliler Günü'nde doğmuş bir engelli çocuk annesiyim. Beni şahsen bilenler bu tarz senede bir gün kutlanan günleri gerçekten de kutlamadığımı bilir. Gençken hepsi tüketim için uydurulmuş birer tuzak diye düşünürken zaman geçtikçe de anne, sevgi, sevgili, baba, çocuk gibi kavramların içini boşaltmak, insanlara sevdiklerini tüm yıl unutup da bir gün hatırlayarak hatalarını telafi etmek için bir fırsat olarak kullandıklarını düşünmeye başladım. 3 Aralık'ta bugünlerden biriydi. Benim için çok büyük fark olmadı Alper'den sonra da. Eskiden paylaşmadığım engelli annelerinin en büyük korkusunu anlatan çizgili deftere yazılmış sözü gösteren görseli yine paylaşmıyorum o kadar. Zira o söz ile bizi anlamak da anlatmak da mümkün değil. Sorun da o kadar basit değil. İnsanların bunu anması değil de bunu içselleştirmeden anması büyük sorun. Ya da Alper'in engelli olarak anılması değil de onun arkasına saklanarak bilmeden ahkam kesmek bizim için büyük bir sorun. Bugün görevimizi yaptık. Geriye kalan 364 günde onlar yokmuş gibi davransak da önemli değil. Savunma mekanizması ile yaşayan eğitimciler, aileler, kurumlar çok büyük sorun. Çocukların farklı olduğunu anlamaları ve gelip bununla ilgili meraklarını gidermeleri sorun değil de merakını giderdikten sonra dedikodu ihtiyacını karşılamak için bizi hiç katılmadığımız kadın günlerinde malzeme yapan anneler. İşte o çok büyük sorun.
Bir de hepimiz birer engelli adayıyız sloganıyla empati kurabildiğini sanmak bizim için değil de bu cümleyle düşünebildiğini göstermeye çalışan kişiler için sorun. Bizim ricamız, isteğimiz, derdimiz anılmak, hatırlanmak değil zaten. Bizim tek istediğimiz çocuklarımızı anmanızı gerektirmeyecek kadar normal birer çocuk olarak görebilmeniz. Tek derdimiz, tüm çabamız çocuklarımızın da sizin çocuklarınızdan farkı olmadığını kabul etmeniz. Elbette yarattığımız zor durumların veya farklılıkların biz zaten farkındayız. Toplumdan beklediğimiz bu farklılıklarımızla kabul görmek. Hepsi bu. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde doğmuş bir engelli çocuk annesinin kendisi için bile değil, tüm dünya için dilediği bir dilek olarak düşünün yazdıklarımı. Hayatlarını hayal edilemeyecek kadar rengarenk yapabilecek olan da, simsiyah bulutlarla çevirecek olan da bizleriz. Sizlersiniz. Bir balon uzatmaktan, bir gülümseme göstermekten ve sadece kabul etmekten çekinmeyin. Hayat hep birlikte güzel. Çünkü onlar sadece engelli sözcüğüyle tarif edilemeyecek çocuklar. Çünkü onlar birer çocuk, birer aile, birer hayal, birer hayat.